Çok korktum. Sana bir şey oldu sandım.
Biliyordum Aslım. Beni hala sevdiğini, benden vazgeçmediğini biliyordum. Bize oyun oynuyorlar. Ben nasıl inandım onlara? Biliyordum Aslım. Bana ihanet etmediğini. Biliyordum. Eğer son nefesimi vermiyorsam senin için. Hadi gel artık.
Bırakın beni. Bırakın. Bırakın gidip öldüreceğim onları. O kadın şimdi de beni neyle tehdit edecekmiş biliyor musun? Senin hayatınla. Fatih'le birlikte olayım diye senin hayatınla tehdit edecekmiş beni. Anne, seni harcarlar. Benim başka çarem yok, ne olur.
Kızım yapma artık, biz yanındayız.
Hayır, hayır bana kimse yardım edemez. Ben Ozan için yapacağım bunu. Onları öldüreceğim. Ondan sonra da Ozan'ın yanına gideceğim. Onlardan intikamımızı alacağım. Sonra da Ozan'a kavuşacağım. Bırakın beni.
Peki bebeğin ne olacak?
Fazla zamanım kalmadı Mümtaz. Aslım'ı buldun mu?
Söyleme böyle. İyi olacaksın. Aslım'ı bulup getireceğim sana.
Çabuk gelin. Aslım'ı getir bana.
Hamilesin Aslım. Ozan'dan bir bebeğin olacak. Ona da mı kıyacaksın ha?
Ne?
Evet. İşte bak. Raporun burada. Bak. Hadi kızım.
Hadi kızım, hadi gidelim buradan.
Ozan'ın bebeğim var benim karnımda.
Her gecenin bir sabahı vardır kızım.
Ozan. Keşke Ozan da bilseydi. Keşke Ozan da burada olsaydı.
Aslım! Hadi kızım, hemen benimle geliyorsun.
Nereye?
Mümtaz, senin ne işin var burada? Sen nereden çıktın?
Ozan bekliyor. Hadi kızım çabuk ol.
Ozan?
Ozan mı?